Dayı başka kim kaldı?
Zurnanın son deliği kaldı yeğenim.
Cerrahpaşalılar.
Kabahat bizde, küçük adamın ayakçısını dinliyoruz abi.
Büyüklük davet etmektir, küçüklük gelmemektir.
Küçük kardeşim gelir, herkesten büyük olur.
Bizden bir derman dileyen varsa adres burası değil, biziz demeye geldik.
Abinin lafı mıdır, senin lafın mıdır?
Tek kaldın diye saymayı mı unuttun Çakır? Abim bir, ben bir. Hepiniz bir, biz bir.
Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Ya bizim şartlarımıza uyarsınız, özür dileyip biat edersiniz ya da defolup gidersiniz.
Şartlarınız neymiş?
Abin gelip Süleyman Çakır'ın elini öpüp kesilen cezayı kabul edecek.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyor. Kafa kesiyor. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
Ben iyi niyetimi gösterip kardeşimi onların yanına gönderdim. Masada kesmişler abi.
Halit, kardeşin nasıl öldü?
Vadesi doldu.
Kim doldurdu?
Kendisi doldurdu.
Halit, kim kesti kafasını?
Cam kesti.
Sen niye kestin bunun kardeşini?
Bana mı söylüyorsunuz? Duymadınız mı adamı? Cam kesti diyor. Adamlarınla iş bitirmeye çalışma. Varsa yüreğin senle ben.
Sen kimsin lan meydan okuyorsun?
Kardeşin de böyle söylemişti rahmetli. Kadınlar, çocuklar. Senin muhatabın bunlar mı? Kardeşin senden daha delikanlıydı. Yanlış adamı kestik.
Yürü be Hekimoğlu. Ünye Fatsa arası ordu kuruldu. Ulan ölümden öte köy mü var be? Ya Bismillah. Meral.
Canpolat, sıra senin canın. Gel ortağının cesedini al.
Neden Çakır'ın sefirliğini tanımadın?
O benim büyüğüm değil.
Ama büyükler onu seçmişti.
Benim büyüğüm değil.
Gözümün içine bakarak konuş. Yalan söylediğini zaten biliyorum. Hiç değilse gözlerini kaçırma.
Hiç gözümü kırpmadım onu vururken.
Hiç aklından geçmedi mi? Bugün Çakır'ı harcayan testere yarın da beni harcar diye. Hiç düşünmedin mi? Çakır'ı korumasız ayağıma kadar yollayan testere bir gün beni ayaklarımdan asar diye. Hiç mi akıl etmedin Halit? Lazia'nın kızının önünde sana Çakır'ı öldürten testere sana kimlerin önünde neler yapar diye. Bir iki düşünmemişsin. Testere sana hiçbir şey yapamayacak.